Ara tatil tarihleri Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayımlanan 2022-2023 iş takvimi sonrasında belli oldu. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayımlanan bilgilere göre 2022-2023 eğitim ve öğretim yılının ara tatil tarihleri belli oldu. Buna göre birinci ara tatil 14-18 Kasım 2022'de, ikinci ara tatil ise 17-20 Nisan 2023'te yapılacak. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayımlanan 2022-2023 eğitim ve öğretim yılı takvimi ile birlikte okulların tatil tarihleri belli oldu. Buna göre öğrenciler bu yıl yarı yıl tatilini 23 Ocak 3 Şubat 2023 tarihleri arasında yapacak. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayımlanan 2022-2023 takvimi sonrasında okulların kapanacağı tarih belli oldu. Buna göre ikinci dönem 6 Şubat 2023 Pazartesi günü başlayacak ve 16 Haziran 2023 Cuma günü sona erecektir. Bu bilgi doğrultusunda okullar 16 Haziran 2023 Cuma günü tatile girecek.